Kardeşlerim burayı bir hale düzene soktum. Gördüğünüz gibi kapılar ekledim. O yıkık yer bu hale geldi kardeşlerim. Taşa ekledim. Burada fırınlarım falan var. Şimdi burayı biraz daha labirentsi geliştireceğim kardeşlerim. Biliyorsunuz en son takım arkadaşlarımız ihanet etmişti bize ama olsun. Bizim için sıkıntı yok gençler. Her türlü biz yine yolunda aşağı. Bize her yer Ankara yine. Sıkıntı yok gençler. Bize her yer yine Ankara kardeşlerim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntımız yok kardeşlerim. Haydi bakalım. Evet, şimdi şöyle attım. Şimdi duvarlarını atacağım bunun. Kardeşlerim hemen şöyle duvar yapalım. Hemen duvarlarını atacağım. Hemen şöyle. Şöyle şöyle. Odunumuz yettiği kadar artık yapacağım. Kardeşlerim bakalım. Şöyle. Şöyle yapalım, tamam mı? Daha sonrasında şöyle yapalım. Şuraya da bir kapılık atalım hemen. Şuraya bir kapılık attık kardeşlerim. Şimdi hemen bir tane kapı üretelim. Bir kapı, bir kilit. Daha sonrasında tavan. Tavanla döşeyelim hemen. Şöyle base'imiz bir kalınlaşsın kardeşlerim. Hah. Base'imiz bir kalınlaşsın. Ne kadar çok kalınlaşırsa o kadar iyi. Şöyle. Evet, şöyle kapatacağım. Kapata kapata geleceğiz kardeşlerim, bakalım. Kapata kapata geleceğiz. Bakalım, tamam. Güzel. Şimdi güzel oldu. Burası güzel oldu kardeşlerim. Şimdi buranın bir de geliştirmesini yaptık mı ondan sonra değme keyfine. Evet, kapımız olmuş. Hemen kapımızı takalım kardeşlerim. Heh. Hemen kapımızı taktık. Hemen buna bir kilit. Kardeşlerim hemen burayı böyle labirent gibi yapacağım. Hani buradan ilk girişte böyle kolay olmasın girişleri. Bulamasınlar. Daha sonrasında tabii oralarda geliştirmeler de yapacağız kardeşlerim. Şimdi hemen şimdi şeyimiz, hammer'ımız nerede? Hammer'ımızı alacağız. Hammer'ımızı alalım. Daha sonra şu geliştirmelerimizi yapalım. Hemen kilidimiz oldu mu? Tamam, kilidimiz de olmuş. Hemen kilidimizi takalım kardeşlerim. Evet. Hop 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 hop. Geliştir.
Burayı kırman sana bir şey vermeyecek dostum. Kır, sıkıntı yok. Hadi bakalım burayı da kır. Burayı da kır kardeşim hadi. Başarılar sana. Biraz zor kırarsın. O biraz zor işte. Evet kardeşim, şurada silahlarımız var. Yani şimdi bunlarla çıkmak istemiyorum. Bu silahları öğrenmek istiyorum kardeşim. Mesela su borusunu falan öğrenmek istiyorum kardeşlerim, o yüzden. Evet. Evet. Dur, önemli lootlarımı. Şurada bir sandık daha yapacağım kardeşlerim çünkü. Aa, zaten şeyimiz de bitmiş. Odunumuz da bitmiş. Tamam. Güzel. Güzel. Vergimiz de 2 günlük vergimiz de var. Tamam. Çok iyi. Hemen aslında şuraya da bir kilitlesem güzel olur. Bakalım şunu. Bunu buradan alabiliyor muyum? Hammer'la. Bunu buradan alamıyorum galiba. Evet, alamıyorum. Kardeşlerim şu duvarları da bir kalınlaştırayım ki bunlar büyük ihtimalle girmeye çalışacaktır. O yüzden şöyle upgrade yapalım. Tamam. Çok iyi. Ha, şey mi? Biraz daha lazım. Olsun, şöyle yapalım. Tamam. Şurayı bir kalınlaştırayım. Tamam. Şurayı da bir kalınlaştıracağım. Tamam. Hadi bakalım gir. Biraz zor girersin. Rüyalar ve insanlar diye bir şey var. Bir şarkı var, biliyor musun? O şekilde kardeşim benim. Biraz zor girersin.
Şimdi tamam. Burası iyi. Ha, burası yansın. Güzel. Onu eritsin kardeşlerim. Daha sonra onlar eridikten sonra da şey yapacağız. Lan tam yapıyorduk, adamlar geldi. Kendime bir dur biraz odun alayım. Kendime bir mızrak alayım da mızrakla bir çıkayım ya. Ha, burada varmış zaten. Tamam. Tamam, mızrağımızı aldık. Şunları bir yerine yerleştireyim hemen. Tamam. Tamam. Hemen şu kapılarımı örteceğim. Evet, geliştirmemiz güzel oldu. Biraz bize taş lazım. Yine demir lazım bize. Kardeşlerim. Demir de lazım, taş da lazım. Bakalım. Hepsini edinmeye çalışacağız. Evet. Acaba şunlara birer tane kilit taksam mıydım? Bakayım ben. Şöyle. Şunu alayım. Şunu atayım. Bir dakika. Şunu atacağım. Şunu alayım. Şunu atayım. Tamam. Evet kardeşlerim, haydi bakalım. Vallahi efsane gidiyor ya seri. Yani olaylar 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 akıyor kardeşlerim ya. Resmen. Gittim vallahi beleş set buldum. Yıkık yerde. Ondan sonra böyle bu evi geliştirdim, bu hale getirdim. Bunların hepsi emek kardeşlerim. Bu evi bir de demire basarsam tamam. Şu mızrağı alayım da şu bir çıkayım ya şuradan. Hah. Çık. Evet kardeşim. Dur ya şey alayım da şurayı da kapatayım ya. Dışarıda bekliyor. Belli dışarıda bekledi. Dur. Hemen orayı alacağım. Orayı bir ahşaba basayım ya. Hı. Burayı bir ahşaba basayım kardeşlerim. Bakalım ondan sonra burayı bir demire basarım. Güzelce. O içerilere bir kapılar bir döşerim. Bir dakika.
Hı. Tamam, kapattık. Burayı güzelce kapattık. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ondan sonra şöyle yapacağım, tamam mı? Buradan gelecek ya. Şimdi şu duvarı kırmaya çalışacak. Bir de şöyle duvar atacağım. Bir de şöyle yapacağım. Kardeşlerim, burayı labirent gibi yapacağım. Anladın mı? Buradan geçmesi için bir sürü kapı kırması gerekecek. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burası labirent gibi oldu şimdi. Şimdi basabildiğim kadar bir kapı basayım. 1, 2, bir tane basabiliyormuşum. Kilit de basabiliyor muyum? Bir tane kilit basabiliyormuşum. Tamam. Kardeşlerim, dediğim gibi burayı full taşa basacağım. Daha sonrasında burayı böyle genişleteceğiz. Geleceğiz. Şimdi geldik şuraya. Şimdi. Ha, dur. Şuraya bir şunları bir koyalım. Şunu da alalım. Ha, bunu alacak yer yok. Tamam, güzel. Şuraya bir gelelim. Evet, şunu da koyalım kardeşlerim. Hemen. Hop, yer yok. Yer yok amirim. Dur. O zaman ne yapacağız? Şuradan gideceğiz. Buradan gideceğiz kardeşlerim. Şöyle. Şimdi buradan gideceğiz. Bir dakika, şu ahşabı şuraya bırakayım. Vergiye bırakayım, tamam mı? Ondan sonra burayı full taş basacağım. Böyle bırakacağım. Demir kapı olursa şuraya da bir demir kapı atacağım. 173 olmuş. Tamam. Buraya hatta bir demir kapı atayım. Evet kardeşim, buraya bir demir kapı atayım ben. Şu hammer'ımı alacağım. Şimdi demir kapımı atacağım ki burada önemli eşyalar var, silahlar falan var. Onlar gitmesini istemiyorum. Çünkü o silahları risk altında gittim aldım. O yüzden bu silahların gitmesini istemiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Kapat kapıyı. Şimdi şöyle bir gel. Şunu bir aç. Şunu bir al. Daha sonrasında şimdi hammer'la kapıyı da bir alacağım.
Tamam. Şimdi Hammer'la da kapıyı alacağım. Ha, kapıyı açalım. Ha, tamam. Kapıyı aldım. Güzel. Şimdi kardeşlerim bize ne gerekiyor şimdi? Bir adet çelik kapı. Bir. Ondan sonra şuradaki, ah dur. Tamam. Şeye, kilte şeyimiz yetecek mi? Bir bakacağım. Ne kadar eksik? 23, ha, 100. Buna da 100 istiyor. Tamam. Onu buradan kasar şimdi. Yani biraz sonra kasar. Kastıktan sonra onu da alırız. Şimdi şurada demir var mı? Burada demir varmış. Güzel. Şimdi bu demiri alalım. Bununla da bir kilit yapalım. Şöyle güzel bir kilit yapalım kardeşlerim. Ha, şu kapımızı bir sağlama ilk başta bir alalım, değil mi? Kapımızı sağlama alalım. Ondan sonra rahat rahat gidebiliriz. Şimdi kapımızı takalım. Ha, kapımız gelmiş. Güzel. Şimdi kapımız gelmiş kardeşlerim. Şimdi şöyle olsun. Tamam, biraz sonra kilidimiz de gelir. O da gelsin. Tamam, kilit de geliyor. İki kapı iki kilit var. Onu da dış tarafa takarım. Tamam, burada duruyor. Hop, hemen buna bir şifre gireceğim. Bir kod girelim. Ne girelim? Kod ne girelim? Ne girelim? Kod şöyle yapalım. Kodu ne girelim? Bakalım. Tamam. Kodu bunu girdik. Evet. Oh, burası bayağı emniyetli oldu ama. Burası bayağı emniyetli oldu. Şimdi diğer taraflara şu kapıları takacağım. Kardeşlerim. Çünkü bunlar, bu arkadaşlar durmayacak büyük bir ihtimalle. Bunlar tekrardan saldırıda bulunabilirler. O yüzden şöyle kardeşlerim kapıları takalım. Tamam mı? Gelsin patlasın. Patlayıcısı bitsin. Önemli değil. Şu bir. Şu iki. Buraya bir kapı daha atmam lazım. Şu birinci kilit.
Şu ikinci kilidi. Tamam. Burası tamam oldu. Şimdi buradan gelebilmesi için ta buradan dolaşması lazım. Bir sürü kapıyı patlatması lazım. O da bayağı bir zor görünüyor. Şimdi gidelim. Bize ne lazım? Mat lazım kardeşlerim. Mat kasmamız lazım bol bol. Şimdi şunu ikisini bırakacağım. Şimdi mata çıkacağım. Full mat kasacağım. Evet, şimdi dur, vergimize demir de eklendi. O yüzden demir de, aa bak demir eksik. 20 demir istiyor. Şimdi demirini de vereceğim. Daha sonra gideceğim. Full, ondan sonra full demir memir. Allah ne verdiyse kasacağım kardeşlerim. Oo, bura var ya çok sağlam oldu ya. Bura çok mükemmel oldu. Şimdi hemen şuranın vergisini de koyalım. Hah, demir vergisini de koyduk. Şimdi kardeşlerim bir bakacağım. 27 varmış. Bunu da verelim buraya. Bunu da verelim kardeşlerim. Hemen ondan sonra hazırız. Zaten şu malzemelere gitsen olacak ki. Önemli değil. Şimdi şöyle hemen gidelim. Evet vallahi güzel base oldu. Şimdi bu base'i geliştireceğim. Her tarafı taşa basacağım. O yüzden bana taş lazım. Dışarıda ok sesim geliyor. Aynen. Dışarıda bir ok sesi var. Evet kardeşlerim, vallahi burası var ya mükemmel oldu ya. Oy. Bir de şuraya atarız kapı. Tamam mı? Bu adamlar var ya bütün kapıları kırmak zorunda buraya girmek için. Kardeşlerim bayağı bir zor olacak. Bir çıkalım bakalım. Aa iyi. O bayağı fazla kapı oldu. Çok iyi oldu ya. Ama var ya mükemmel oldu yani. Adam uğraşsın dursun. Adam vallahi uğraşsın dursun. Evet kardeşlerim devam edeceğiz. Ben biraz mat falan kasacağım. Ondan sonra devam edeceğiz.